Hey arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Aa, hoş geldin Yusuf. Onlar ne?
Bir bunlar bir şey Legolar, kare, şekiller var.
Tamam, gel birlikte yapalım o zaman.
Bakalım gel bakalım.
Bakalım neler varmış burada. Bakalım bunlar neymiş? Küpümüz tamamlandı. Şimdi şekillerimizi de sıraya koyduk. Renk sırasıyla dizdik bunları. Şimdi ne yapacağız biliyor musun Yusuf? İlk önce sen bunların renklerini söyleyeceksin. Bunlar ne renk?
Mor.
İngilizcesi neydi?
Purple.
Peki bunlar ne renk?
Turuncu, orange.
Evet. Peki bu ne renk?
Kırmızı, red.
Peki bunlar ne renk?
Sarı, yellow.
Evet, yellow. Bunun şekli ne peki?
Kare.
Bunun?
Üçgen.
Peki bu?
Yuvarlak.
Peki bu?
Bir artı.
Evet, artı. Şimdi ilk önce mor renkli şekilleri kübe koyar mısın?
Üçgen.
Evet.
O yeri oldu mu?
Bence olmadı.
İşte burası.
Evet.
Üçgen.
Ama bak bir tane daha mor kaldı burada. Mor renkli bir artı var burada.
Artı. İşte yeri burası.
Evet.
Üçgen. İşte böyle koyarsak.
Evet.
Üçgen tertemiz olur. Şimdi kare. Bunun yeri burası mı?
Hayır.
Bunun yeri burası.
Doğru.
Artı. Yuvarlak. Sen koy baba.
Tamam, ben koyuyorum bunları da. Kırmızı renklerle başlayalım.
Açtı.
Evet.
Bu ne? İri bir yuvarlak. Yine bir üçgen. Yine bir kare. Yine bir artı. İlk yuvarlak.
Evet.
Yine burası. Üçgen. Sonra ne kaldı? Kare.
Evet. Bunların da rengi sarıydı. Yani
Yellow.
yellow. Evet.
Tamamdır.
Bütün şekilleri küpümüze doldurduk.
Şimdi bu koyalım. Arkadaşlar, şimdi size renkleri İngilizce söyleyeceğim. Kamera. Gogo. Gogo.
Efendim?
Şunun rengini söylesene.
Onun rengi kırmızı.
Evet.
Yani red.
Bu astı. Gogo.
Efendim?
Şuna baksana bir. Ben buna kamera var. Bu bir dikdörtgen, bir kare. Mor, purple.
Mor yani purple. Evet, doğru.
Gogo. Gogo.
Efendim?
Şuna baksana, kamera çek. Bu bir turuncu, orange'tir.
Evet, turuncu yani orange, doğru.
Gogo.
Efendim?
Şuna baksana, bir kameraya ver. Bu bir sarı. Yellow.
Sarı, yellow, doğru.
Bana abone olmayı unutmayın. Hoşça kal. Görüşürüz. Bay bay.